Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün aslında ne yapacağımızı iyi biliyorsunuz. Dragon'u kesmenin ikinci bölümündeyiz. Elimde hiçbir şey olmadığı için 2-3 defadır ölüyorum. Her defasında paçayı kurtarmanın bir yolunu buldum. Belki sağ olsun eşyalarımı bir sandığa koyuyor. Geliyorum alıyorum.
Nerede?
Şurada şurada. Berke kaç. Tamam. Berke bir daha kaç. Berke'ye odaklandı yine. Bırak gelsin konsun. Öyle vuralım.
Acaba ben incileri nereye koydum ya? Aa doğru kullandım.
Benim elimde 3 tane inci var. Elimde 3 inci var. Atma atma şu anda.
Oklarım bitti.
Şu, ok atmasaydın keşke şu anda. Mızrak atayım mı?
Bir tane inci ver. Bir tane inci ver. Uzaklaşalım. Purge'lediğinde ışınlanacağız oraya. Gel buraya. Uzaklaştığında.
Tamam.
Bu ejderha bana kafayı taktı.
Kurtardık kaç.
Kullandım yanlışlıkla.
Targetlandı oğlum sana. O sana targetlandı. Gitti mi? O hala yukarıda.
Hayır.
Sana targetlandı. Help me. Kendimi kurtardım. Çıktım oyundan. Şu videoyu durduralım, bir geri gelelim. Hemen devam edelim. Oy Berk kesiyor. Ya yine bana odaklandılar.
Hayır ya. Gir şuraya.
Help me, help. Help me.
Gir şuraya.
Ah, girdim tamam.
Burada bekle. Demek şu Crosshair'ın da aşağıya baksın artık.
Ne alaka?
Gözlerine bakmayan Enderman'in.
Biraz can kasalım. Allah'ın belası nereye attı onu? Tam ağzıma attı biliyor musun?
Bana odaklandı yine bak, deli ediyorum, deli oluyorum.
Şöyle aşağı doğru bakalım, artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ya sana ne targetlandı oğlum? Bana targetlandı yine. Geçti mi? Oturdu mu?
İn artık, in. Hayır.
İner şimdi. Üçüncü vuruşta indiririz. Nerede? Göremiyorum ama.
İniyor.
Ve hayır ya, öldüm ben ya. Ölmedim lan. Öldür belki, öldür belki. Yeee, bitti.
Sonunda. Sonunda.
Sonunda ya.
Geber. Sadece bir tane mi XP?
Evet. Bana da düştü. Kaç seviye oldun?
<laughs> Düşmedi ki, bir tane geldi sadece.
Şeyi aldın mı?
Alıyorum.
Güzel. Oy, yeni nesil.
Al bunu da.
Hadi gel. Bana mı alıyorsun lan? Kral ya.
Sonra bana geri ver.
Ben de kalsın bu. O zaman şey yapalım bunu.
Hayır.
Köyün meydanı yapalım. Köyün meydanı asalım bunu. Ne diyorsun?
<laughs> Asalım.
Hadi gel.
Gel. Sonunda.
Ve oyun bitti arkadaşlar sonunda ya.
Minecraft'ı bitirdik.
<laughs> Kaç bölüm oldu bu? 12. 12 bölümde bitirdik, güzel. Ama şimdi daha çok hedeflerimiz var. Elytra toplayacağız. Köyü güzelleştireceğiz. Şimdi artık yapı işlerine başlayabiliriz değil mi Berke?
Aynen kankam.
Şunları şöyle geçelim. Sen şimdi ne yapmayı planlıyorsun yapı olarak?
O kedilerim. Kanka ben şu anda yapı olarak şu anda yapı olarak hiçbir şey planlamıyorum.
Benim şeye yardımcı olur musun? Köylü işlerine.
Ne?
Köylü var ya, arsası, saray sitesi.
Ben şey yapayım.
Sen köy meydanı yap istersen.
Aa, ama onun için shulker lazım.
Köy meydanı yapabilirsin.
Hayır hayır. Onları yapmayacağım, ben şey yapacağım. Neydi onun adı? Adını hatırlayabilsem söyleyeceğim sana.
Nasıl bir şey? Farm mı? Bir şey mi? Oğlum bunları nasıl hızlı bir şekilde geçiyorsun?
Hatırlamaya çalışıyorum.
Nasıl hızlı bir şekilde geçiyorsun? Shift F5 mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
ESC'ye bassan oğlum.
Ha.
Tamam bastık.
Ha.
<laughs> Neyse tamam, şu demirleri şuraya bir bırakalım.
Tamam. Uyu.
Hemen.
Uyu.
Yattım. Güzel. İsterseniz şimdi şey yapalım. Berke senle bir köylü takaslarıyla uğraşalım.
Hı. Mantıklı. Orman katledeyim.
Ben de geliyorum. Şu ilk önce üzerimdekileri bir boşaltayım artık. Ve sandık düzeni için artık yeni bir ev ve taşınmanın vakti geldi. Bence şurayı bir boşaltayım. Şimdi şu küreğim için...
Tamam. Envanterin yarısını odun yapacağım.
Aa, benim küreğim şişko. Ben hepsini odun yapacağım. Şimdi benim neye ihtiyacım var? Berke bir de sen yeni köylümüzü gördün mü?
Hayır. 1, 2. Senin otomatik tarla nerede?
Arkada. Benim evimin arkasında. Ama ekilmedi daha.
Ha.
Bak gel, takip et beni.
Bunu gördüm ya buradaki adamı.
Tamam, iyileştirdim işte, buna bir de okçu rolü verdim. Rahat bir şekilde direkt buradan takas yaparak halledebiliriz. Yapıyor ya. <laughs> Takası direkt yapmaya geçmiş. Neyse tamam, şurayı bir kıralım. Şimdi istersen artık bu ormanı katledince yapay bir orman yapalım. Ormanda geçinelim.
Yapay ormana gerek yok ya.
Yani şey, böyle kendi bir arsamız olsun, orman koyalım oraya. Orada geçinelim direkt.
Fidan ek.
Tamam işte oraya fidan ekelim diyorum. Güzel bir görüntü olması için rastgele bir yere fidan ekmeye gerek yok bence.
Ha, tamam. Olur. Olur olur.
Tamam. Güzel. Burayı güzel toparlayalım. Direkt takas yapıp benim ilk alacağım şey onarım olacak. Aslında benim şeyim var ya. Adını unuttum. Kitabım var bayağı. Bir şeyim de var. Zümrütüm de var. Ben bir onarım alacağım ya.
Benim kitabım da yok, zümrütüm de yok. <chuckles>
Şeyden almadın mı sen ya? Kütüphane.
Envanterimde yer yoktu ki.
Ben sana veririm. Bende 2 stack var. Bir stack'ini veririm.
Ne?
Güzel ya. Bu çok hızlı kazılıyor ya. Hoşuma gitti bu. Ha bir de şey. Ben bir önceki bölümde bizim portalın oraya ben bir şey bırakmıştım.
Hı.
Bu uzayan bir şey vardı ya.
Ne?
Sen önceki bölümde demiştin o uzamayacak diye.
Hı hı.
Bir baksana ona. <laughs> Uzamış bu.
Onu ben koydum. Üstüne ekledim onu. Uzamaz.
Üstüne ekledin mi?
Evet.
Bir dakika, denemek için bir daha kırıyorum bunu. Şuraya bir tane daha ekiyorum. Buraya 4 tane ekiyorum. Hangisi uzarsa artık. Bekleyeceğim. Göreceğim bunu uzayını. Aa, uzuyor lan harbiden. 2'ye çıktı. Uzuyor.
Uzuyor muymuş?
Evet uzuyor.
İyi.
Şimdi ilk önce şunları bir çevirelim.
Hayvan gibi çubukla geliyorum.
Ben de. Ben şu anda çevirmesini yapıyorum. Tamam. Satışı başlayabiliriz. Oğlum bir de 26 düşürüyor ya şeyden. Sana verdim o şeyi.
Aa, iyileştirene göre.
Ben kurtardığım için bana
Az yavaş kullan lan köylüyü.
bitti.
Adamın stoklarını bitirdin. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Oğlum bizim şeye git, köye git. Orada var 3 tane, 3-4 tane. Yoksa direkt çıkartırım ben sana bir iki tane.
Oraya gidiyorum.
Tamam.
Hı, golemlere bak oğlum.
Tamam işte ben sana diyorum ya orada 7 tane golem var diye. Evet arkadaşlar artık end bitti. Yeni işlerimiz, yeni görevlerimiz var. Belki şu köyün ortasındaki portal var ya.
Gel buraya. Hı hı.
Onu daha da güzelleştirip köyün ortasında kalsın mı? Merkezi olarak.
Olur.
Tamam.
Tamam. Ateş koruması. Ganimet.
Şey var. Ganimet var mı? Ha, ben ganimeti çıkarmıştım.
Güç. Servet. Güzel.
Orada bir yerde şey vardı. Ben oraya bir köşeye sıkıştırdım onları. Korumayla tüy düşüşü vardı.
Oraya gidiyorum şimdi. Ha, evet gördüm.
Yaşıyor mu onlar?
Hı hı.
Büyüleri yaşıyor mu?
Büyüleri yaşıyor galiba.
Değişmiş mi büyüleri?
Hayır. Bilmiyorum, bakmadım ki.
Tamam güzel. Bir baksana sana zahmet. Orada olmalı lazım.
Bakayım. Buraya da kolay bir giriş yapmamız lazım artık.
Güzel ya. Kanka direkt şeye geçeceğiz ya, saray sitesine. Onları oraya taşıyacağız ya.
Ha, doğru.
Aa köpek sesi aldım lan. Bakacağım. Etrafta köpek varsa alacağım direkt. Aa var lan. İki tane köpek var gel. Var mı sende çubuk?
Değişmiş.
O zaman aleve gerek yok.
Alev var. Koruma yok.
Aleve geç. Tüy düşüşü yaşıyor mu?
Hayır, alevle koruma var orada.
Tamam korumaya alalım.
O köşeye sıkıştırdın.
Tüy düşüşü kalsın, koruma alalım biz. Ona gerek, tüy düşüşüne gerek yok.
Tüy düşüşü yok zaten.
Tamam işte vardı. Ona daha gerek yok dedim. Köylünün stokları açılmış. Devam edelim. Ben senin levelini arttırırım. Adam ya 27 zümrüt kastık.
Devam.
Benim elimde şu anda bir siteye yakın zümrüt var. Şimdi biraz kemik alıp şuradan evcil hayvanımı alacağım. Sen istiyor musun köpek?
Şeyde var, iki tane yeter.
Ben bir tane köpeğim olsun istiyorum. Gidip alacağım köpek şimdi. Şuradaydı.
Bir de bunu da buraya ekelim. Bu da burada dursun. Büyür belki. Sonra birazdan hani daha böyle yapı yaptığımız zaman bu dağları falan hep yok etmemiz gerekiyor. Nerede lan köpekler? Şurada bir yerde ya galiba. Aynen burada. Alıyorum bir tanesi. Hatta iki tane alacağım. Oldu bir. Oldu iki. Ha, hadi gelin. Gidelim. Şuraları ben bir toparlayayım biraz daha. Koruma ne kadara veriyordu? Biliyor musun onu?
Hayır, hatırlamıyorum.
Mesela ben bakarım, sıkıntı değil. Bir de elinde kırık taş varsa alabilirim.
Yok galiba. Onların hepsini end'e gitmeden önce lava attım.
Hadi be, neyse.
Galiba ama sandıklarımda olabilir.
Şey için bana biraz fazla tuğla lazım da evler için. Daha böyle minik ev yapmayı düşünüyordum. Ondan sonra dedim biraz büyük bir şey olsun. Apartman olsun. Birkaç kişi yaşasın.
Abartmaya gerek yok bence ya.
O büyük apartman yeterli bence. İki tane yaparım. Köyleri de oraya bırakırım zaten, sıkıntı değil. Hatta etrafını kapatalım. Peşinden köylere devam ederiz. Etrafını bir kapatalım.
Tamam ama ölüleri nasıl taşıyacağız?
Çevrelim. Oraya ben bir tane şey ayarlayacağım. Adını unuttum. Nasıl anlatacağım ben unuttum. Delik açacağım, ha, delik. Deli Raya gerek yok kanka.
Şey yap, Ray.
Orayı kapat direkt, tamam mı? Etrafını böyle çevreli delik haline getir. Akşam olduğunda hepsi yatakları oraya koyacaksın. Hepsi yatağa yönelecek. Sonra orayı kapatacaksın.
Tamam.
Neyse şuraları biraz daha yok edelim. Ondan sonra tam buraya yok ediliyor. Başka var mı? Yok burada. Ben şimdi köpekleri oturtturacağım. Ondan sonra köpekleri de artık çiftleştirmeye vereceğim. Sonra minik yavru köpeğim olacak. Köpekler neyle çiftleşiyordu? Pişmiş etle mi?
Aha.
Tamam. Etin bir şey olmasına ihtiyacı var mı? Mesela inek eti, koyun eti değişmez. Fark etmez değil mi?
Değişmiyor değişmiyor. Et olsun yeter.
Tamam. Ya onu soydum yanlışlıkla ya, neyse. Soyulmuş olsun. Tamam, burada bitti. Oğlum sunucu kastı lan. Heh.
Sunucu kasıyor.
Evet.
Hala kasıyor. Niye bu kadar çok kastı? Bekle bir çık gir yapacağım. Aynı anda bir sürü şey yıkılıyor ya, yaprak. Kasılıyor, kasıyor yüzünden.
Hı hı.
Kasıyor yüzden bayağı.
Hı hı.
Oğlum bloklar alamıyorum lan. Neyse. Sıkıntı değil. Sonra bunları böyle yapalım. Bunları böyle yapalım. Biraz fazla çubuğumuz olsun. Evet, bayağı bir çubuğumuz var. Tamam, bunları alamadım, üzüldüm. Neyse, sıkıntı değil ya. Kanka bir şeye, bir zümrüte bir ok ve şey arbalet veriyor ya.
İyi.
Bayağı iyi.
Uyuz. Uyusana kanka.
Gidiyorum, evime gidiyorum. Oğlum harbiden uzuyormuş lan. Bayağı uzadı hem de. Evime çıkıyorum, yatıyorum. Köpekler nerede? Oğlum yatağımdan kalkacağım mı?
<laughs>
Kalk yatağımdan.
Kalkamıyorum.
Nasıl? Hadi. Oturun. Ya onu yapmayacaktın ama. Berke.
Hiçbir şey yapmadım.
Yaptın. Sesini aldım oğlum.
Hiçbir şey yapmadım.
Sesini duydum ya.
Yapmadım. Yapmadım.
İlla ben de senin evini yapayım, onu istiyorsun. Yat hadi. Ben de senin evini yapacağım.
Yapmayacağım. Yapma.
Hadi yat. Geliyorum, bekle. Ya oğlum iki tane yapmışsın bir de ya. Bekle, geliyorum.
Barışabiliriz. Dur.
<laughs> Ödeştik. Ödeştik. Hayır. <laughs> Ödeşmiştik, sal.
Burası artık benim yeni evim.
<laughs> <laughs> Hayır. Berke dur. Dur. Anlaşabiliriz. Bir dakika bir dakika. Bir saniye bekle, zümrüt vereceğim. Zümrüt vereceğim, dur. Dur. Sakin. Evime gideyim mi? 2 dakika zümrüt gel. Gel evime gidelim. Zümrüt vereyim sana. Bekle kapının önünde. Oğlum bekle öl.
<laughs> Almadım hiçbir şeyini.
Ya oğlum XP mi yedin ya? Kanka 68 seviyeydim ben ya.
Aa, XP'yi unuttum ben.
68 seviyeydim ya.
Ne yapacak bir şey yok kanka. Allah'ın işi. Allah'ın işi Samet değil mi kanka?
Hı hı. Neredesin?
Hiçbir yerde.
Yok bir yerdesin sen, neredesin?
Hiçbir yerde değilim.
Bir yerdesin. Ama neredesin?
Hı hı. Değilim kanka.
Adını bir yerden görüyor gibiyim.
Yo.
Evet.
Hı.
Burada değilsin. Ama neredesin?
Hiçbir yerdeyim dedim ben sana.
Oğlum bir yere çıktığından eminim, sesini alıyorum.
Ben yokum.
Burada değilsin. Kedilerini öldürüyorum o zaman.
Hayır var ya kanka, evini bir yakarım senin.
Neredesin?
Hiçbir yerde değilim.
Ya bir <laughs> yerdesin oğlum. Yerini göster.
Ya değilim değilim.
Merhaba.
Tamam, parmağımı bir saniyeliğine çiftten kaldırıyorum. Bir saniyeliğine. Kaldırdım. Havadayım. Yine shift'e bastım. Neyse ya, köylülerle şey yapayım ben. Uğraşamayacağım seninle. <laughs> 37 tane oldu. Baba Fingo zenginito. Ha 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 ha.
<laughs> Yaklaş. Yaklaş. Yaklaş.
Bir daha mı öldüreyim seni?
Oğlum köylerin arasında bak köylerin arasındayız.
Bak köylü.
Elimde kılıç var.
Tamam. Çık. Çık. Git. Git.
Oğlum ben sana niye vuramıyorum? Tamam çıktım ben ya. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle videoyu bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Mutlu kalın.